Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Sanal Kumar, En iyi slot kazanma taktiği başlıklı videomuzda online casino oyunlarını nasıl kazanabileceğiniz ve en etkili oyun stratejilerini keşfedeceğiz. yedi Slots online casino platformunda oynarken kazanma şansınızı artırabileceğiniz bazı ipuçlarını paylaşacağız. İlk olarak, online casino oyunlarının çok farklı türleri olduğunu bilmeniz önemli. Slot makineleri, bahis oyunları ve canlı casino oyunları arasında farklı stratejiler gerekebilir. Ancak, özellikle slot oyunları konusunda belirli stratejiler uygulayarak kazancınızı artırmak mümkün. Bugün, slot makinelerinde nasıl daha fazla kazanabileceğinizin sırlarını keşfedeceğiz. Slot oyunlarında temel stratejiler. Birçok oyuncu, slot makinelerinde kazanmanın tamamen şansa bağlı olduğunu düşünür. Elbette şans büyük bir rol oynar. Ancak doğru stratejilerle bu şansı lehimize çevirmek mümkündür. İlk önerim, doğru makineleri seçmektir. yedi Slots gibi güvenilir online casino sitelerinde, yüksek ödeme yüzdesine sahip makineleri tercih etmek kazanma şansınızı artırabilir. Bu makineler genellikle daha fazla ödeme yapar ve bu da oyun sürecinizi daha kazançlı hale getirebilir. Bankroll yönetimi. Bütçenizi iyi yönetmek, kazanma şansınızı artırmanın bir başka önemli yoludur. Online casino oyunlarında, belirli bir miktar para yatırarak başlayın ve kaybetmeye hazır olduğunuz bir tutarı belirleyin. Kazanırsanız harika, ama kaybettiğinizde kaybınızı sınırlı tutmak için bu strateji oldukça önemlidir. Ayrıca, her oyuna başlamadan önce kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarı belirleyin. Bu şekilde, kaybettiğinizde fazla üzülmez ve oyun keyfiniz bozulmaz. Oyun süresi ve sabır. Slot oyunlarında sabır çok önemlidir. Oynadıkça kazandığınızda, kaybettiğinizde ise sakin kalarak tekrar oynamaya devam edebilirsiniz. Sabırlı olmak, doğru stratejilerle kazancı getirebilir. Ayrıca, oyunlar arasında fazla zaman harcamamak da önemlidir. Kendinize sınırlar koyarak daha uzun süre oynamayı tercih edebilirsiniz. Ancak bu süreçte bütçenizi ve kayıplarınızı göz önünde bulundurmalısınız. Bonuslar ve ücretsiz dönüşler. yedi Slots gibi online casino platformları, oyuncularına çeşitli bonuslar ve ücretsiz dönüşler sunmaktadır. Bu bonuslardan yararlanmak, oyunlarınızı daha az riskle oynayarak kazanma şansınızı artırabilir. Özellikle yeni başlayan oyuncular için bonuslar harika bir fırsattır. Çünkü bu bonuslar sayesinde yatırım yapmadan önce oyunları deneyimleyebilirsiniz. Duygusal durumunuzu kontrol edin. Online casino oyunlarında kazanmak, şansa bağlı olsa da, doğru zihinsel yaklaşımı benimsemek çok önemlidir. Kazandığınızda sakin kalın ve kaybettiğinizde duygusal tepki vermemeye çalışın. Duygusal durumunuzu kontrol etmek, daha mantıklı kararlar almanızı sağlar ve bu da kazanma şansınızı artırır.
Bazen birkaç kayıp sonrasında doğru stratejiye geri dönerek kazanabilirsiniz. Özel stratejiler, yüksek riskli ve düşük riskli slotlar. Slot makinelerinde iki tür strateji uygulanabilir. Birincisi, yüksek riskli makinelerde oynayarak büyük kazançlar elde etmeyi hedeflemektir. Bu makinelerde büyük ödemeler mümkündür, ancak kaybetme riski de yüksektir. Diğer bir strateji ise düşük riskli makinelerde oynamak, burada kazançlar daha küçük olsa da kaybetme riski daha düşüktür. Hangi stratejiyi seçeceğiniz tamamen sizin oyun tarzınıza ve risk toleransınıza bağlıdır. Bütün bu bilgiler ışığında, oyun deneyiminizi daha verimli ve kazançlı hale getirebilirsiniz. Eğer siz de yedi Slots'ta oyun oynamaya başlamak isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak hemen başlayabilirsiniz. Her zaman daha fazla kazanma şansı için stratejilerinizi gözden geçirin ve oyun sürecinde dikkatli olun. Videomuzda paylaştığımız stratejilerle yedi Slots online casino oyunlarında nasıl daha fazla kazanabileceğinizi keşfettiniz. Kazancınızı artırmanın yolları hakkında daha fazla bilgi almak ve farklı oyun stratejilerini denemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bol şanslar.